Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Haftanız bereketli, haftanız şanslı ve uğurlu olsun inşallah. Rabbim sizleri kötü nefisli, kötü gözlü, şerli insanların inliklerinden, cinliklerinden, hasetliklerinden, fesatlıklarından korusun. Evet, ben amin diyorum. Kolektifin de en yüksek hayrın olsun diyerekten fincanımı da kapattım. Bu fal karşına çıktıysa eril ve dişil arkadaşlarım, hikayene uyanları baz al, senin hikayene uymayanları da evrene gönder. Bu arada videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanalımıza abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız burada bizlerle daha da bir sizlerin huzurunda merak ettiği sorulara yönelik günlük olarak iki tane video yüklenmiş olur. Yeter ki alma verme dengesini sağlayın arkadaşlar. Evet, bakalım Durugörü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Bu arada sizlerden tek bir ricam sevgili dostlar. Öğlen de bir video attım ama tekrar belirtmek istiyorum. Ses kısmında e, benden ya da sizlerden kaynaklı olan bir sıkıntı yok. Bazen ses düşmüyor. Abla sesin gelmiyor, videoda sorun mu var diye yazıyorsunuz ama e, bu beni gerçekten biraz üzmeye başladı. Bu bani yani beni üzmeye başladı. E, şimdi video yüklerken YouTube e, analiz ediyor, incelemeye alıyor. Bir e, kısıtlama getiriyor ve sonradan inceleme bittikten sonra herkesi izleyecek bir hale getiriyormuş. Benim de duyduğum bu şekilde. E, o yüzden rica ediyorum, sizler de burada yazarak hani ses gelmiyor kısmında yorulmayın. Ben de burada e, sizleri aydınlatmış olduğumu düşünüyorum az çok. Bu arada abla çok konuşuyorsun. Ya videonun başında çok konuşuyorsun. Çok güzel bakıyorsun. Her şey süper. Şimdi ben bir şey daha söylemek istiyorum. Kapınız çalındı. Misafir geldi. Geç içeri otur mu diyorsunuz? Yoksa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mi diyorsunuz? Eleştiri yaparken biraz rica ediyorum dikkat edelim. Ben size merhaba demeden, ben size dua etmeden, ben size iyi dileklerimi göndermeden bu videoya başlamadım. İki yıldır elim, diksiyonum, yaklaşımım hep bu şekildeydi. Ön yargı arkadaşlar insanı tüketir. Yani bunu yazana söylüyorum. İnşallah mesaj yerine gitmiştir. Bakalım niyetlerinizi tutun, güzel enerjiler gönderin. Benim enerjim müthiş. Çünkü sizlerin desteğiyle. Oh, bugün bugünün enerjisi olarak ben baz alıyorum. K ve İ harfi ve L harfi. Evet, burada sevgili arkadaşım M harfi de var.
Özellikle burada V harfi de yansımış. Bu sizin adınızda ve soy isminizde olabilir. Toprak ve özellikle su elementi de olabilirsiniz. Öyle bir yüreğin darlanmış ki, yüreğin kabarmış kabarmış. Yani bugün o kadar zorlanmışsın ki güne başlarken, uyanırken, yürürken, iş yaparken o kadar zorlanmışsın ki tansiyonun düşmüş. Hani öyle derler ya, çok ağırlık var üzerinde, çok ağırlık, nazara gelmişsin. İki gün ya da iki hafta önce bir kalabalığa girmişsin. Bunu ayrıca söyleyeyim. Çünkü ne oluyor, tansiyonum mu düştü ya, ben hasta mıyım acaba, bu değişim nedir diyorsun ama hayır, göze gelmişsin. Zaten hemen çok çabuk atlatacaksın sevgili arkadaşım. Bunu da ayrıca belirteyim size. Evet, e, bakın burada biri birini kandırmaya çalışıyor. İyi niyetine girmeye çalışıyor. İyi niyetini suistimal etmeye çalışıyor. Ve siz bunu fark edeceksiniz. O kişiyi uyaracaksınız. Bu kişide E ve H harfi çok yoğun. Ve bu kişiyi kandırmaya çalışıyor. Bir de F harfi var. Bakın bunlar yüz yüze gelmiş. Siz bunu görüyorsunuz ya da duyacaksınız. Uyaracaksınız. İnanma. Belki bir para isteyecek. Belki bir kefil olmasını isteyecek. Ama bunu kandırmaya çalışıyor. Siz uyardığınızda yanlış anlaşılacaksınız ama e, burada şöyle bir durum var ki yine siz görmedim, duymadım, bilmiyorum yapmayın. Ya sizi kandırmaya çalışacaklar ya da sizin tanıdığınız birini kandırmaya çalışacaklar. Siz buna göreceksiniz, duyacaksınız. Yani bir şekilde şahit olacaksınız. Ama bence uyarın. Bu zayıf, esmerimsi tenlerde bir erkek olduğunu görüyorum. Hafif saçlar böyle seyrek gibi yansımış fala. E, fal bize netlik verebilir. Ama ben burada özellikle duru görü enerjimi de kattığımda, çünkü her şey enerjidir arkadaşlar. Biri sormuş ya burnunu nasıl görüyorsun? E, adam oluşmuş, burnu, saçı, kaşı, her şey oluşuyor. Önemli olan görmek, hissetmek. Ki bu kişiyi ya siz olabilirsiniz ya çevrenizden, ama dikkat edin. Çünkü bunu kandıracaklar. Evet, son zamanlarda e, biraz böyle güçsüz, biraz halsiz hissede, böyle sıkılmış hissedebilirsin. Ama şöyle bir durum var. Yakın çevrenden bir kişi sana destek olmak istiyor. Bu kişi gerçekten sana destek olmak isteyen, bilgeli, bilgisi yüksek, ufku geniş, açık, çok mantıklı bir kişi. Bu senin yakın çevrenden.
Ve bu kişiyle konuşmalar yapacak olduğunu görüyorum. Ve bu senin modunu yükseltecek. Yükselmesinde de çok büyük desteği olacak. Yani tavsiyelerini lütfen dinle. Ee, bu senin bunalmışlığında, sıkılmışlığında, darlığında, o işin içinden çıkamadığın durum her neyse bununla ilgili. Bu kişide Ş harfi ve bu kişide A harfi, L var, G harfleri var ve bunda bir de I harfi var. Bakın bu kişi çok bilgili bir kişi. Çok akıllı bir kişi, tavsiyelerini dinle. Bundan iki tane ayrı sana kapı açılıyor sevgili arkadaşım. İki ayrı kapı açılıyor. Bir kapı çok bereketli. Parayla ilgili. İkinci kapın da nasibinle, kısmetinle ilgili, yol göstermesiyle ilgili. Ve bu kişiyi dinlersen, bu kişinin tavsiyelerini, nasihatlarını sen kazançlı çıkarsın. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Ailenin yakın çevresinden olabileceğini hissettiğim ve kimle enerjim tutuyorsa videonun altında bizzat yazıyor zaten ki ellerinize kollarınıza sağlık. Ama ben aile yakın çevresi, bu iş, iş çevrenizde olabilir ama bakın senden uzun zamandır etkilenen ve senden haber bekleyen biri var. Birileri var ama gözünün içine bakan birileri var. Ya bu kişi evlenmiş ayrılmış ya da bir ayrılmış ama pir ayrılmış. Bu kişi senin şu an gözünün içine bakıyor ve senin düşüncen, senin enerjin, zihin enerjinde sanki olumluyu olumsuzu karıştırmışsın. Yani olumlu da bakamıyorsun, olumsuz da bakamıyorsun. Böyle bir arafta kalmışsın. Doğru mu olur, yanlış mı olur? Yani o kadar e, arafta kalmışsın ki senin enerjin bu yönde yansımış. Belki de yeni bir ilişkiye hazır değilsin. Ya da yeni bir ilişkiye başlamak e, seni yormuş olabilir mi? Çünkü yeni bir ilişkiye başlamak seni yormuş olur. Ama dediğim gibi kendini hazır hissetmiyorsun. Yani yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir şeye başlamak, yeni bir şey inşa etmek. Yani yeniliğe şu an açık değilsin. Aslında açık bıraksan kendini, sen şanslı, sen bereketli, sen kısmetli, sen uğurlu, çok güzel bir enerjili bir insansın. Bakın, evlenmiş, ayrılmış da olabilirsin. Bir tane çocuğun da olabilir. Çünkü yanında bir çocuk enerjisi de var. Hayır abla çocuğum yok. Evet ama ilişkiye hazır değilim de olabilir. Şimdi burada yansıyan enerjileri ben anlatıyorum. Çünkü bu kişi seni bekliyor.
Ve beklerken de zaten kendisi kendi tarafından işlerini, sıkıntılarını halletmiş. Ya evlenmiş, ayrılmış. Yani bu şu an bir mahkeme enerjisi de alıyorum ben bu kişinin hayatında. Ve, e, burada senin tarafına baktığımda biraz sağlık sorunların da olduğunu hissediyorum. Hem sağlık sorunun hem aile sorunun, burada sorunlar olduğu için de adapte olmamış olabilirsin de. Seni burada yoran birçok enerji var. Aslında yorgunsun ama bu kişiyle bakın ufak bir enerji, o uyumu yakalayabilirsin. Yani buna izin verirsen, vakit geçirirsen, tanıma şansı verirsen, yani bir çay, bir kahve içerek, sonuçta insanlar konuşarak burada değil mi? Hayvanlar da koklaşarak anlaşır. Ben bu sözü çok seviyorum. Şans verirsen, bununla bir oturup konuşursan o enerji uyumunu biraz olsun yakalayabilirsin. Ama tabii ki istekli gidersek, hani çünkü şans enerjin çok yüksek. Yakalayabilirsin, vakit geçirirsen, tanıma şansı verirsen iyi olabilecek olduğunu ben hissediyorum. Tabii ki çevresini, kendisini çok iyi araştırırsın. Yani burada, e, kendisine izin ver yeter ki. Ama senin zihninin geçmişe çok fazla takılı kalmış olduğu ve yaşadığın sorunları tekrar yaşar mıyım? E, o kadar korkun, o kadar kaygın, o kadar araftalığın var ki. Ama, e, burada bazen gelen nasipleri, kısmetleri sen de itiyorsun. Yani kendini kitlediğini hissediyorum. Belki ailen birini istiyordur. Bir gör, bir tanış. Bunlardan zarar gelmez. Ama bu kişi kendini bilen, akıllı ve mantıklı bir kişi. Şimdi şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Bundan sonra her müsaitliğimde günde iki video atma planım var. Yeter ki ben müsait olayım. Yeter ki sağlığım yerinde olsun. Evet, bir tane sevinçli haberiniz var. Zarf geliyor, posta, posta geliyor. dokuz rakamı da yanında çıkmış. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz. Posta haberi. Bakın zarf geliyor. Evet, şimdi bu kadar kasma kendini. Bak bu kadar kasma kendini. Yani bu yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç için, yenilik için kendini kasma. Düzeltmek senin elinde. Ve inan izin verirsen bazı şeyler hayatında, ruhunda, psikolojinde, maneviyatında düzelecek. Yeter ki izin verelim. Evet, e, burada Ç harfi, bakın Ö harfleri, K harfi, çok güzel, S harfleri. Biri size sürpriz yapmak üzere yola çıkmış geliyor. Aniden geliyor. Evet, aniden geliyor. Sürprizi var size. Bu dönem özellikle bakın telveler diyor ki burada size bir mesajı var. Özellikle sağlık olarak.
Vücut ısınızda ani değişim olabilir, ani artış olabilir diyor. Çünkü sağlık olarak da kolektife niyet aldığımız için, her şeye niyet aldığımız için her şeye yansır. Ne sorduysanız. Burada e, bu dönem vücut ısınızda ani artış olabilir. Hormonlarda, ciltlerde hassasiyetlikler olabilir. Böbrek, boğaz hassasiyetliklerine dikkat edin. Yani burada dişle ilgili, boğaz ve kulakla ilgili bakın bu dönem biraz uyarı var. Belki yemeleriniz, içmeleriniz soğuk tüketiyorsunuzdur. Belki de bilmiyorum ama hassasiyetlikler olabilir diyor. Böbrek, boğaz, bunlara dikkat edin diyor. Siz tedbirinizi alın ve tedbirli olduktan sonrası zaten çok kolay atlatırsınız. Eğer hastanız varsa bu saydıklarım içerisinde evet bu hastamız var, biraz sıkıntılı, biraz sancılı, biraz sorun. Şifa Rabbimden. Bizler burada sadece hissettiğimizi enerji olarak okuyoruz ama dediğim gibi toparlanacak Allah'ın izniyle. Evet, ben burada bir ve on dört rakamı görüyorum. Bir gün olabilir, saat on dört olabilir, ayın biri olabilir, on biri, yirmi biri ama bakın bir rakamı on dördü olabilir. Burada hane içerisinde öfke, stres artabilir. Aile içerisi bir anda gerilim olabilir diyor. Tedbir ve dikkat diyor. Ve burada e, aile içerisinde bir anda gerilim, bir anda stres, enerjilerde çatışma, kendinizi ifade etmekte zorlanma, çalışıyorsan iş yerinde de olabilir. Beklentilerinizle alakalı, çocuklarınızla alakalı, yöneticilerinizle alakalı inatlaşmayın diyor. İnatlaşmalar yaşanabilir diyor. Plansız gelişen olaylar, bir anda ödemeler, aksayan, bakın bunlar diyor e, huzurunuzu bir anda bozabilir diyor. Bir anda gerilim yaşanacak ama bir anda da çözüm bulunacak. Eğer sakinde kalırsan. Plansız gelişen olaylardan, ödemelerden ve yaşanan bu durumlardan zaten bir bunalmışsın. Ama dediğim gibi e, böyle bir gerilim içerisine sizi çekerlerse de sakin durun. Tarafsızlığınızı koruma sizin için çok önemli. Çünkü muhakeme yaparken mantığını ön planda tutmalısın sevgili arkadaşım. Yani bir konuşurken de mantığını ön planda tut. Bir şeye çok sinirlendin. Karşındaki hassastır, karşındaki hata yapmıştır, olabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Ama tepkini gösterirken, kendini ifade ederken, konuşma yaparken diyor, dikkat et diyor. Yanlış anlaşılmalar, kırılmalar olabilir diyor. Burada uyarı vermiş bize. Biraz sakin durun. Yani tarafsızlığınızı koruyun. Belki de birileri tartışacak. Diyecek ki ya Ayşe ya da Mehmet, Ahmet sen duydun. Gel duyduklarını anlat ya da gördüklerini. Anladın mı? Tarafsız muhakeme yaparken diyor. Sakin ol diyor. Mantığını ön planda tutmalısın. Ne güzel örnekler veriyorum. Evet.
Maddiyata dayalı aile, para, durum, ekonomik konularla ilgili. Burada gelir ve giderlerle ilgili aile büyüğünüzden maddi bir yardım. Özellikle bir de bayrak ve yıldız. Bakın bayraklı bir yerden maddi yardım geliyor size. Kurumsal, belki de mahkemeniz, belki de iş mahkemeniz, bilemiyorum, para desteği de geliyor. Özellikle burada yansıyan rakamlar da var. Çünkü fal bize rakam verir. Tarot vermez ama kahve falı, yıldızname, su falı rakam çıktığında net verir. Ve burada benim hissettiğim, bakın on altısı yirmi altısına kadar, on altısı ve yirmi altısına kadar maddi yardımlar, kamuyla, devletle, burada iş mahkemesi her neyse para geliyor. Aileden, aile çevrenizden para geliyor. Ve burada aile işi mi yapıyorsunuz? Aile içerisinde aile şirketi olabilir, aile işiniz olabilir ya da ailecek bir işe devam ediyorsunuzdur. Ama burada iki kişinin karamsarlığı, iki kişinin karamsarlığıyla bir de birbirlerine kırgınlığı yansımış. Aile işi olduğunu ben hissettim ama siz öyle değil derseniz, yazarsanız da ben anlarım kimle enerjim tuttuğunu. Ama darılmışsınız. Yani bir huzursuzluk var bu ortamda. Biraz ağırlaşmışsın. Çünkü burada sanki bir haksızlık var. Hakkın olanı alamadığını görüyorum. Bir de rekabetlik var böyle. Ama sizin güveninizi yani kazanmak isteyen bir kişi daha var burada. Ve bu kişi sanki sizi haksız yere suçlamış, sizi kırmış ve siz bunu, bu kişiye sırtınızı da dönmüşsünüz. Burada derin mevzular var. Ama birçok şeyi ispatlayacağın ve alnının akıyla çıkacağın bir sürece giriyorsun. İnşallah bu aile gibi hissettim. Ya aile işi, ya aile şirketi ya da ailen gibi gördüğün, uzun zamandır çalıştığın bir yerde kendini ispatlayacaksın. Ama inşallah temiz bir haberle, temiz bir göz aydınlığıyla olacak olduğunu hissediyorum. İş haberi bekliyorum, müracaatlar yaptım, eğitimimi tamamladım, uzak yoldan haberler bekliyorum diyen arkadaşım. Burada üç ayrı yerden kapılarım var, üç ayrı yerden telefonlarım var. Yeni bir başlangıç yapacaksın. Aslında bu yeni başlangıç ilk etapta, ilk etapta seni zorlayacak. Biraz alışmakta, ortama ayak uydurmakta ama çok çabuk e, kavrayacaksın, bunu söyleyeyim. Çalışacaksın, çalıştıkça kazanacaksın, kazandıkça yatırımlar yapacaksın, geleceğinle ilgili planlar yapacaksın. Bir de anahtarın gözüküyor. Aslında bereketin artacağı, bereketli bir iş burası senin için. Bereketli bir iş ortamına giriyorsun. Anahtar gözüküyor. Aile ya da hane içerisinde derlemeler, toparlamalar, taşınmalar, seyahatler, ani kararlar bu altı gün içerisinde olabileceğini de ayrıca hissediyorum. İnşallah keyifli olur, İnşallah muhabbetli olur gideceğiniz yer ama birazcık olsun iyi gelecek size. Böyle iki, iki aile arası, bu sizin Gelini olabilir mi acaba? Bakın kapalı bir bayan yansımış. üç aydır ya da üç yıldır ya da üç haftadır aranızda ben gelin diye hissettim ama belki de kızınız. Büyük bir sıkıntısı var. Onun üzerinde bir iftira olduğunu görüyorum. Ama aklanacak biliyor musunuz? Bu kişinin canını çok yakmışlar. Ama ahı tutmuş. Bunun da haberini vereyim. Duru görü enerjimle telvelerin de mesajını sizler için olumlu ve olumsuz aktardım. Kanala abone olarak, videoları beğenerek burada desteklerinizi üzerimden eksik etmezseniz sevinirim. Sizleri ilk önce Rabbime, sonra sizi size emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bereketli, huzurlu günleriniz olsun.